Canın çok acıyor mu?
Evde olacak iş mi bu? Senin de her şeyin kendine has. Senin arada kurşun falan yemen lazım sanırım.
O niye?
Ben ilk kez böyle güldüğünü görüyorum da ondan.
Ne hissettiğimi bilmemelisin.
Sen niye bu kadar siyahsın? Ya da beyaz. Grileri çıkartmışsın hayatından. İnsan da hayat gibi bir bütündür. İkisini de tek bir güne veya tek bir ana göre yargılayamazsın.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.